Hep yaşayan arkadaşlar.
Selam Derin, ne yapıyorsun bugün?
Bugün Yoda'ya kıyafet giydiriyoruz.
Yoda'ya bugün kıyafet mi giydireceğiz?
Evet, benim ayak kıyafet giydiriyor.
Yoda'nın hiç kıyafeti yok ki ama Derin.
O zaman bunları giydiririz.
Kendinden mi giydireceksin yoksa? Ne getirdin ona, bakabilir miyim bir? Bir tane tişört.
Siyah şey var.
Bir de Derin onu siyah renk giydirmek istedi. Bence büyük gelir ama Derin ısrar etti giydirmekte.
Zaten kısa kollu bu.
Evet, kısa kollu. Havalar çünkü güzelleşti. Yoda tişört giyecek. Giydirmeyi biliyor musun?
Ben de kısa giyindim bak.
Evet, Derin de kısa giyinmiş arkadaşlar. Çünkü yaz mevsimine geçiş yaptık.
Nasıl giydireceğim? Giydirsene bunu.
Sen giydirecektin hani.
Ama giydiremiyorum.
Niye giydiremiyorsun?
Nasıl giydiremiyorum?
Dene bakalım bir Derin.
Ya deneyemiyorum ya.
Niye?
Küstüm size.
Küstün mü? O zaman tayttan başla, bir taytı bakalım giydir.
Tamam. Ama bunun ayakları yok, haberiniz olsun.
Evet, ayakları yok. Bakalım bir nasıl duracak. Bir giydir bakalım Derin.
Bir dakika. Tamam. Şimdi bunu alalım.
Alalım.
Annem bu arada video çekmiyormuş.
Evet. Arkada Mikacı var, gördün mü Derin?
Saatleri kim ya?
Evet. Ona ne giydirelim birazdan?
Tamam, birazdan ona başka bir şey giydireceğiz.
Tamam. Ona da başka bir kıyafet giydireceğiz.
O artık 4 yaşına geldi.
O zaman 4 yaşına mı geldi? Aa, büyümüş o zaman. Doğum günüsünü kutladın mı Derin?
Yarın kutlayacağız.
Yarın mı? O zaman yarın ona pasta alalım. Doğum gününü kutlayalım, olur mu?
Zaten burada kutlamıştık onu doğum gününü.
Evet. Taytı giydir bakalım Derin.
Bunda 2,5 yaşına geldi.
Yoda da 2,5 yaşında mı? O zaman Yoda daha bebek, daha küçük değil mi?
Evet. Daha bebek.
Evet, o zaman taytını giydirelim Yoda'nın. Bakalım Derin becerebilecek mi?
Beceremezsem sen yaparsın.
Evet, beceremezse annesi yardım edecek.
Olmadı gerçekten. Çirkin oldu.
Derin, sen Yoda'ya tayt mı giydirdin? <laughs> Yoda'yı kız yaptı. Anneciğim niye çıkarttın? Arkadaşlarına gösterseydin bari.
<laughs> Merak ettim.
Tişört mü giydirelim? Tayt çok kötü durdu arkadaşlar. Yoda'nın bir de ayağı yok ya, çok komik durdu. Arkadaşlar Derin tişört giydirdi Yoda'ya. Bakalım nasıl oldu. Derin bir göster bakalım bana da.
Eli yok.
Bakayım bir. Eli yok mu? Elini çıkart oradan bakalım. Diğer kolunu da çıkart Derin.
Diğer komşu çıkar.
Tamam. Ayağa kaldır bir bakayım bir. Anneciğim çok yakıştı bence. Hatta Yoda'nın rengi siyah olsa daha güzel olur.
Evet tamam.
Bir kameraya doğru döndürsene Yoda'nı. Aa, çok tatlı oldu değil mi arkadaşlar?
Gel gel.
Yoda'nın da artık bir tişörtü var değil mi Derin?
Ama bu konuşamıyor galiba.
Konuşamıyor. Sen onun yerinde konuş.
Hep yaşayayım.
<laughs> O zaman Mikacu'ya da tayt giydirelim mi? Kız taytı.
Çok güzel oluyor.
Tamam, giydirelim.
Hadi giyeyim ben ya.
Arkadaşlar, Derin Mikacu'ya tayt giydirdi. Yoda'ya da tişört giydirdi. Nasıl oldu sizce? Derin, ayağa kaldırabilir misin bir Mikacu'yu?
İkisini nasıl kaldırayım?
Teker teker kaldır o zaman. Önce hangisini kaldırmak istersin?
İkisini.
İkisini de mi? Bir bakalım o zaman. Bakayım bir, bakayım bir. Oo! <laughs> Derin ikisini de kendinden daha çok seviyor arkadaşlar. Aslı yanından ayırmaz. Kaldır be Derin. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Görüşürüz yapalım mı? Bir dahaki alışverişe ikisine de güzel kıyafetler alalım, olur mu? Hatta etek alalım onlara.
Küçücük olsun. Benim gibi.
Evet, etek alalım mı senin gibi?
Bay bay.
Tamam. O zaman görüşürüz yap arkadaşlarına.
Görüşürüz. Like atmayı ve tintine basmayı unutmayın. Bay bay.